Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Kürt Ayaz ile ee, artık kovboy mu, şerif mi, suçlu mu, ne, ne bok derseniz ondan olduk. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Video nasıl giderse, değil mi Ayaz? Ayaz bir cevap ver am. Aa!
Kanka.
Ayaz öldü am.
Aa,
Dur ben ben de onlara saldırıyorum. Sıkıyor muyuz? Gel dayı gel.
öldürdüm ben.
Gel gel gel.
Oğlum o benim at.
Riperoni ne ya? Oo, has. Kan gelsene lan, buranın manzarası çok iyi. Geri zekalı yolu. <laughs> Mal mısın sen? <laughs> Oğlum elime silah bile almadım ya. Nereden buldu da sıkıyor? Dur ben atımı çağırıyorum. Bin. Aa. <laughs> Kanka bir baktım yerdesin ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Aa, bana sıkıyor şimdi. Evet ondan. Aha helal lan.
Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm.
Tamam bin benimkine gidelim.
Ha bu iki digin bot twin yapmak bile. Dur.
Üf üf. Ne?
Ya benim geçtim bile seni.
Yo bende arkamda gözüküyor.
Hop.
Alala. Aa!
Hadi çarp.
Ananı s-
Don't leave me. I want you.
Kanka ne oluyor?
I'm sorry. Don't leave.
Ya! Aa!
Bana kolum diyorsun kanka. Öldün mü?
Öldüm. Ne yapmamı bekliyorsun bu durumda? Yaşamamı mı kanka? Salak mısın sen? Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir versus yüz room'da ne yapacaksınız a**ına koyayım ben de bilmiyorum. Gerizekalı Ayaz benden bir şey yapmamı bekliyor. O Ayaz'ın a**ına koyayım. Ne yapayım ben bu durumda? Gerizekalı senin kafanı s**eyim.
Oğlum şu beceri sorunlu adam beni kovalıyor.
Allah Allah.
Yok.
Ne ne kodumun. Canı gitmiyor lan. Ya. Lan mermisi yokmuş silah.
Beg your bud, man.
Lan mi?
Me bomba.
Ay iyi vurdun lan.
Dur azıcık bekle kanka, azıcık bekle. Gelirim.
Ya anasını.
Kanka bu herifin kullandığı rifle bile iyi değil. Nasıl yenildim bunu?
Kanka şu dö- şey sallıyordu lan.
Ha, mermin yoktu.
Aha.
Aa! Şu oyunda mermi sıkıntısı çekiyoruz ya, lanet olsun.
Bir de daha iyi silah yok.
Ben Bronze City'de doğacağım. Aa, doğamıyorum.
Ben de doğamıyorum oğlum.
Boint'imiz var çünkü. Ben bir kerelik şu en aşağıdaki yeri deneyeceğim. Manzarası gerçekten güzel.
Kanka adamın bir tane mermisi yüzde otuz vuruyor ya. Ya yüzde yetmiş vuruyor bu arada.
Oha. Aha.
Tam bir
Bay Harbor Butcher, hop döndürüyorum döndürüyorum tak. Ana olmadı. Dön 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 dön. <laughs>
I'm sorry.
Oğlum altıma sıçtım.
Don't leave me.
Manyak mısın ya? Geri zekalı. Lan dur onu bırak.
Gel arkadaşım.
Salla benim gibi. Aa.
Geliyor.
Sanırım bizi vurmak istiyorlar. Lan eşek. <gasps> Aa. Oğlum.
Lan.
Oğlum ölmüyor lan. Zırh mı ne takmış bu eşeği eşek? Şerefsiz hala vuruyor ya.
Ya
Oğlum! Hak ettiler ama.
I'm sorry. Don't leave me. Ne oldu? Aa.
Bay Harbor Butcher. You know the nickname. And you know what he did. Ya. Ya çok da umurumda. Gel didileyeceğim seni.
Oh hell.
Dur çıkaracağım pantolonumu, bekle. Gel buraya.
Oh hell. Ya
Kaçamazsın dididen kaçıyor. Manyak herif. Aha. Beyefendi, bugün sanırım aşağıyı göreceksiniz. Hevesli misiniz? Dur, pick up. <laughs> Lan. Ne? <laughs> Didilenmek için güzel bir gün değil mi Ayaz?
Yürü git.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki videoyu daha uzun tutmayı düşünüyordum ama e, Ayaz adlı arkadaşım ki geri zekalı yirmi dakika boyunca sıçtığı için oyunda sadece başıboş dolaşmak zorunda kaldım. O yüzden videoyu burada bitirmek zorundayım. Çok üzgünüm, affedersiniz. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın ki eğer beni desteklemek istiyorsanız. Bay bay.